Nereye baksam sen çıkıyorsun karşıma. Bazen bir şiir kitabının sayfalarında rastlıyorum sana. Bazen gülümseyen bir çocuğun göz bebeklerinde. Nereye baksam sen varsın. Bazen duygusal bir şarkı oluyorsun. Bazen güzel bir gün batımı. Nereye gitsem sesin var kulaklarımda. Bazen bir deniz dalgasında, bazen de bir kuş cıvıltısında. Hatta kimi zaman bir vapur sesinde. Sesin geliyor kulaklarıma. İşte şimdi de bir gece vakti. Bir bankta oturmuş yalnızlığıma ağlıyorum. Bir bir sen dökülüyorsun gözlerimden. Yanaklarımdan aşağı sen süzülüyorsun. Dedim ya sevgilim, nereye baksam seni görüyorum. Bazen bir ay ışığında, bazen de bir gün doğumunda.